Çiğ köfteci. Gol yersen gelme karşıma çiğ köfteci.
Hakem düdüğüyle bak başlayacak Vitrin kırk beş Bakım F C maçı. Günün ikinci ma- maçı. Bakım F C acil puana ihtiyacı var. Vitrin kırk beş namağlup gidiyor şu an grupta. Cumali Cüneyt'e. Cüneyt uzun oynadı Mahmut'a doğru. Kale vuruşu kullanacak. Bakım F C Yusuf. Araya giren isim Mahmut. Sinan. Mahmut gerilerden geldi. Tekrar taç kullanacak. İbrahim. Kanon girdi araya. İbrahim açtı. Cihan karşıladı. Davut. Kanon. Davut. Arayı güzel gördü Mahmut. Direkten dönen top. Mükemmel bir anlaşma var ikisi arasında. Cumali Mahmut'a bıraktı. Mahmut sıyrıldı aradan. Habib girdi. Yusuf. Cihan taç kullanacak Bakım F C. Yasin uzun oynadı. Halil. Cumali, Davut'a, Sinan. Kaleyi yokladı. Güzel bir şut denemesi ama isabetsiz.
Cüneyt. Cumali'ye. Davut. Önünde Habib. Mahmut. Yusuf güzel girdi araya. Hayri. Güzel deneme. Taç vitrin kırk beşin. Kanon. Cumali'ye bıraktı. Habib girdi araya. Cihan. Cüneyt'e. Güzel geçti Cüneyt. Yasin önde kademede. Taç vitrin kırk beşin. Açtı ortasını. Kaan karşıladı.
Rahat Apo oyna.
Kanon. Cüneyt'e bıraktı Cihan. Davut. Mahmut'u gördü. Araya giren isim Habib. Mahmut bırakmıyor mücadeleyi. Çok güzel geçti. Hakem düdüğünü çaldı. Serbest vuruş kararı vitrin kırk beş için. Cumali topun başında. Kaleyi düşündü. Kaan'dan seken top. Taç kullanacak.
Bir saattir seni arıyorum ama Mısır.
Bakım F C. Yusuf Sinan'a indirdi. Kanon girdi araya. Ulan tripodu koruyayım <laughs> dedim de.
Sen vurdun oğlum. Sen vurdun bu sefer.
Yap bir şeyler artık be.
Vallahi. Hadi şunu düzeltsene.
Vakti geldi.
Elimde kaldı ya. Kötü oldu ya. Sanki bir değişiklik var ya.
Var bir şey oldu buna.
Davut. Habib mücadeleyi sürdürüyor. Sinan da geldi yardıma. Bir şeyler oldu ya.
Bir sanki şöyle oldu biraz değil mi?
He.
Bak tam oturmamış aynen. Heh.
Hey Yakup sen çok güzel top.
Kafası çok çalışan bir yaverim var. Cihan. Kanon'a. Yasin baskısının sonucunu aldı İbrahim. Arayı göremedi. Taç kullanacak Bakım F C. Yusuf. Yasin'e isabetsiz vuruş. Kale vuruşu. Vitrinin Cüneyt. Cumali'ye bıraktı. Tekrar Cüneyt.
Acele etme.
Kanon.
Oyna evet.
Kısa paslaşmaları izliyoruz vitrinden. Cumali. Davut'u düşündü büyük ihtimalle.
Ah be Cumali. Hayır.
Bakım F C kullanacak. Kanon müdahalesini yaptı. Cumali. Güzel sıyrıldı aradan. Yan tarafta kimse yok ama. Kale vuruşu Bakım F C'nin. Kaan. Uzun oynadı. Çok da uzun oynamamak lazım böyle maçlarda. Kanon. Mahmut'a Sinan girdi araya. Hayri. Kanon müdahalesini yapıyor. Hayri bırakmadı topu. Yusuf. Arayı gördü. Yasin. Dengesiz bir vuruş geldi Yasin'den. Cüneyt. Oyunda tutuyor topu. Kale vuruşu vitrinin. Kanon Cüneyt'e bıraktı. Önde İbrahim. Yasin'e geldi baskıya Hayri. Güzel bir atak şansını elinin tersiyle itti Hayri. Cumali. Mahmut'a bıraktı.
Aynı yerde.
Cüneyt. Çok sakin oynuyor Cüneyt.
Sen de Hago.
Cumali. Yetişemedi topa. Habib yakın oynadı Sinan'a doğru. Sinan güzel geçti. Hayri. Kaleyi yokladı. İsabetsiz bir vuruş geldi Hayri'den. Bakım F C de baskılı oynuyor. Acaba bütün sıkıntı Mehmetcan'da mı?
Selamünaleyküm. Fırındaki elemanlara kolay gelsin.
Oğlum sen niye buraya geldin?
Nasıl buraya geldin?
Olimpiye git.
Maç bitti abi, buraya geldim. Oradaydım ben.
Diğer maç arıyor oğlum.
Tamam o vardı abi ya. on bir on iki. on on bir yok mu?
He tamam.
Boşluk var orada bir tane.
Unutma ondan dedim. Gidecek şimdi.
Ne yapıyorsun Alper?
Cumali.
İyi ben de canım benim.
Sıyrıldı. Kaleyi yokladı. Güzel bir gol geliyor Cumali'den. Vitrin kırk beş bir. Bakım F C sıfır.
Abin nerede?
Santra ile başlayacak Bakım F C.
Kaybettin abi.
Abi yedek hakem lazım, hemen Gökhan abi de girsin, o da geldi.
Ali.
Burada mı?
He gel, sizin bir maç var değil mi? Doğru. Cüneyt. Mahmut. Güzel paslaşmalar vitrinden. Yasin. Cihan girdi araya. Hakem düdüğünü çaldı. Serbest vuruş kararı vitrin için.
on on dakika oldu.
Cüneyt kullanacak. Kanon. Tekrar Cüneyt'e. Kısa paslaşmalar. Önde baskıyı sürdüren Yasin. Cihan. Uzaklaştırdı Mahmut. Davut güzel paslaşmalar.
Oraya değil ya, taca vur.
Kale vuruşu kullanacak Bakım F C.
Yoruldun.
Kaan.
Mami sandalye vereyim.
Yok yok iyiyim abi böyle.
İstiyorsan getirmeyeceğim ha.
Abi böyle yapıyorsun kalbimi kırıyorsun. Davut. Cumali, Mahmut güzel geçti ama ayağa müdahale geldi Mahmut'un.
doksan dokuz neymiş, ben Ümit Karan'ım.
Serbest vuruş kullanacak. Vitrin kırk beş. Hakem düdüğüyle birlikte.
Ulan hayır, ayağa bak, yine tekmeyi oraya mı vurdun?
Hayır hiçbir şey yok onda.
Ne kullanıyor?
Cüneyt kaleyi yokladı. Yasin'den dönen top. Kanon. Güzel bir vuruş. Mahmut yüzde yüz kaçırdı.
Tamam, seni haftaya yakalarım Mami.
Sinan. Cumali. Benim abi.
Ha, yok ya. Cumali yok mu?
He.
Koçovalı.
Köşe vuruşu kullanacak Vitrin kırk beş. Mahmut'tan bir fake geldi. Cumali açtı ortasını. Mahmut. Çok mücadeleci Mahmut. Davut kaleyi yokladı ayrı. Hızlı bir kontra gelecek mi Bakım F C'den? Vitrin kırk beş müsaade etmiyor. Kanon. Mahmut'a. Davut. Oyunda tuttu topu. Mükemmel bir çalım. Mahmut!
Allah kahretmesin be.
İsabetsiz vuruş. Öyle atakların gol olması lazım ama.
Mami biz kaçtık. Hey.
Abi kaçıyor mu?
Biz kaçıyoruz.
Nereye gidiyorsun abi ya?
Vallahi eve gidelim ya.
İyi otur abi, ne işin var?
Yok ben tanımadan erkeklerle oturmuyorum.
Tamam biz daha erkek değiliz abi, çocuğuz ya.
Yok erkekten bahsediyorum. Senden bahsetmiyorum. Onur'dan bahsediyorum.
He tamam işte ben de varım ya, sıkıntı yok yani.
Var mı? Sen de var mısın?
Ne? Ne var?
Diyor ben de varım.
Ne var?
Da var.
Ne var?
Da var.
Ne var? Ne var?
Da var da var.
Ne var? Ne var?
<laughs> Var mı isteğiniz?
Canınızın sağlığı abi, görüşürüz.
Abi canının sağlığı, Allah'a emanet.
Kendine iyi bak.
Haftaya görüşürüz inşallah.
Tamam abi.
Haftaya var değil mi? Var.
Var ama gel abi mutlaka bak.
Yok yok ben siz olmaz ya. Tam ben sizi.
Abi bizi çok ihmal ettin.
Manyak. Ya canımsın. Tek misin?
Efendim Eko.
Ulan Davut senden daha popüler oldum ha.
Bizim sadık seyircimiz
Öpüyorum sizi. Görüşürüz abi. Kendinize iyi bakın.
Ahmet'i uğurluyoruz. Yasin. Sinan girdi araya. Hayri güzel sıyrıldı. Çekti topu. Kanal önünde kademede. Müdahaleyi yapan isim Cüneyt.
Sağdayız, gel hemen kapat. Oğlum salak mısın? Canlı yayında ya aptal. E, kimin telefonunu alacak? Onu aldık telefonu. Kanka bir daha söylemeyeceğim. Poller suyu. Nerede olacağız? Hadi hızlı gel. Kapatıyorum. Cüneyt. Habib girdi araya. Cumali. Sinan. Kaleyi yokladı direkt. Halil müdahalesini yaptı. Köşe vuruşu Bakım F C'nin. İbrahim Sinan'a. Yusuf kaleyi yokladı İbrahim. Oyunda tuttu topu. Açtı ortasını Hayri. Halil'den güzel bir müdahale. Mahmut. Güzel sıyrıldı. Mahmut her şeye kart istiyor. Sanki bu pozisyonlar kartlık değil ama Cumali topun başında. Cüneyt yetişemedi topa. Taç atışı Bakım F C'nin. Yusuf. Hayri. Hatasını telafi etti son dakika. Sinan. Hakem düdüğünü çaldı. Habib'in canı birazcık yanmış olabilir. Ama mücadeleci ruhundan ödün vermez. Sinan topun başında. Güzel duran toplar kullanıyor. Cihan karşıladı İbrahim. İsabetsiz vuruş.
Yardım edeyim mi spikerliğe?
Cumali hiç gerek yok. Mahmut arayı güzel gördü. Davut yetişemedi.
Abi ben de buradan söyleyeyim mi?
Kale vuruşu. Bakım F C'nin. Hayri. Mahmut müdahalesini yaptı. Cihan. Taç kullanacak Bakım F C. Habib.
Kaldırırım ben.
Takım arkadaşlarının yaklaşmasını bekliyor. Hayri çekti topu. Cihan'dan güzel bir müdahale geldi. Balon karşıladı Yasin. Ali. Uzayan kaleci. Lastik kol. İbrahim. Sinan karşılayamadı. Hızlı bir kontra geliyor.
Hadi be!
Vitrinden isabetsiz vuruş. Yusuf. Sinan'a. Sinan. Açtı ortasını. Davut'un biraz modunu yükseltmesi lazım. Halil. Cumali.
Hakem düdüğüyle kullanacak serbest vuruşu Bakım F C. Sinan topun başında. Sinan'ın duran topları iyi. Dememize kalmadı ki kötü bir vuruş yaptı Sinan. Cüneyt, Danona. Hayri önde presini sürdürüyor. Mahmut. Davut'a bıraktı. Davut çekti. Tekrar Mahmut. Mahmut. Güzelim hata mahvetti. Direkten döndü top. Tek dokunuşla golü bulabilirdi. Vitrin kırk beş. Halil. Cüneyt. Güzel sıyrılmak istedi. Mahmut. Cüneyt'e. Cüneyt kaleyi yokladı. İsabetsiz vuruş Cüneyt'ten. Kale vuruşu. Bakım F C'nin Sinan. Hayriye. Baskıyı sürdüren Cumali. Hayri sıyrıldı aradan. Güzel geçti Hayri. Kaleyi düşündü. Cihan girdi araya. Köşe vuruşu kullanacak Bakım F C. Hayri. Tamamlayamadı. Cihan Cumali'ye bıraktı. Cumali. Habib girdi araya. Taç vitrinin. Dakika kaç aga?
on yedi.
Son on dakikalık süreç geride kaldı ilk yarıda. Vitrin kırk beş bir, Bakım F C sıfır. Güzel bir maç seyrediyoruz. Rekabetin olduğu. Cüneyt açtı ortasını. Sinan Habib'e geri döndü. Baskıları sürdüren ön tarafta Mahmut. Hataya itti resmen Cüneyt. Cumali arayı düşündü. Habib. Defansta etkili isimlerden biri takımlarda Habib. İbrahim. Hayri.
Cüneyt. Aradan geçmeye çalıştı. Taç kararı. Vitrin için. Mahmut. Mahmut güzel çekti. Kanon. Kaan'da kaldı top. Sinan. Hızlı bir kontra gelecek mi Bakım F C'den? Kaleyi yokladı. Can girdi. Taç Bakım F C'nin. İbrahim. Halil. Yumuşak içim. Cumali girdi araya. Sinan kontrolünü sağlayamadı. Karon. Cüneyt'e. Cüneyt. Güzel gördü Davut'u. Cumali. Cüneyt kaleyi gördü. Çok klas bir gol. Vitrin iki. Bakım F C sıfır. Cüneyt farkı ikiye çıkaran isim oluyor. Habib giriyor. Kale. Oyuna giren isim Kaan oluyor.
Habib mi geçti kaleye?
Sanki bu hamle birazcık sıkıntılı oldu gibi. Sinan. Halil. Yumuşattı topu. Davut kontrolü sağlayamadı. Yasin. Uzun oynadı Yusuf'a doğru. Yusuf. Çekti topu. Mahmut önde presini sürdürüyor. Taç kararı. Vitrin için. Cumali. Kaleyi yokladı. İsabetsiz vuruş geldi Cumali'den. Dakika yirmi mi? Son beş dakikalık sürece giriyoruz artık ilk yarıda. Hayri. Kaleyi yokladı. Kanondan seken top. Taç Bakım F C'nin.
Gel abi gel gel.
Hayri takım arkadaşlarının yanına bekliyor. Kaan. Yusuf. Uzun oynadı. Halil'de kalan top. Cumali. Kontrolü sağladı. Sinan müdahalesini yaptı. Cüneyt. Uzun bir top. Kaan'ın önüne düşüyor. İbrahim. Güzel indirdi. Cihan karşıladı. Yasin. Cihan girdi araya. Taç kullanacak Bakım F C. Güzel gördü Hayri. Kontrolsüz vuruş. Hayri'den geliyor. Kale vuruşu kullanacak. Vitrin.
Cumali arayı gördü. Mahmut güzel bıraktı. Arkada kimse yok. Cüneyt gene müdahalesini yapıyor. Taç gene Bakım F C'nin. Liverpool taktiği bu. Topla sen oyna, golü ben atayım. Doğru değil mi aga?
Öyle.
Hayri. Çekti topu. Cumali. Cüneyt'e bıraktı. Önde baskıları sürdüren isim İbrahim. Mahmut. Geçemedi Hayri. Yusuf. İbrahim'e. Sinan. Güzel gördü Yasin'i. Yasin. Kaç vitrin kırk beşi. Davut. Oyunda tuttu topu. Kanon oyunu açtı. Vitrin. Davut. Arayı düşündü. Hayri. Cumali girdi. Mahmut çekemedi topu. Yusuf. Sinan. Hava yastığı gibi yumuşattı resmen topu. Taç kullanacak vitrin kırk beş. Son dakikalar oynuyoruz artık ilk yarıda. Cihan. Cüneyt güzel geçti. İbrahim'den seken top. Hayri. Oyunda tutamadı topu. Taş Cumali'nin. Davut. O da kontrolünü sağlayamadı. Halı sahacıdan uyarı var arkada. Maç izlemek yasak diye. Sinan. Davut. Kaan güzel müdahale etti. Taç kullanacak vitrin. Son bir dakika kaldı artık. Normal sürenin bitimine ilk yarıda. Cumali hiç centilmen değil. Hayri. Kanon girdi oyuna. Topun yarısı içeride. Topun yarısı içeride.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Cüneyt golü atan isim oluyor. Vitrin kırk beş üç. Bakım F C sıfır. Takımının üçüncü. Kendi ikinci golünü atıyor Cüneyt.
Yine kaleci değişikliği.
Kaleci değişikliği. Habib tekrar oyuna giriyor. Böyle olmayacak dedi.
Yeleği al yeleği. Bak gel, yelek var burada, gel.
Bırak takmaya bırak.
Kaan'dan yeleği çıkarması biraz zor oldu. Hayri. Sinan'a. Davut girdi araya. Hakem düdüğünü çaldı. Serbest vuruş kararı. Mahmut. Hayri. Oyunun açılmasını bekliyor Hayri. Güzel gördü. Köşe vuruşu Bakım F C'nin. Davut hızlı bir kontra. Kaleyi düşündü. Habib'den güzel bir müdahale. Son atakları izliyoruz artık ilk yarıda. Vitrin kırk beş. Bakım F C sıfır.
Hı? Vallahi ben almışımdır.
Ne haber Emo?
Gelmişimdir diye seslenme.
Yoruldum.
Oturayım mı? Kralsın ya. Allah razı olsun kardeşim.
Tamamlayamadı Cihan. Cumali önde baskıyı sürdüren Sinan. Yardıma Yasin geldi Mahmut. Mahmut bugün gol atmamak için yemin etmiş derken çom ağzımı açtım, golü attı. Vitrin kırk beş dört. Bakım F C sıfır.
Teşekkürler hocam. Nasılsınız?
Hakemin ilk yarı düdüğünü bekliyoruz artık sadece. Fark dörde çıkıyor. Sinan. Son ataklar, son saniyeler artık. Maç için. Güzel gördü. Halil'de kalan top. Hakem düdüğünü çalıyor. Vitrin kırk beş dört. Bakım F C sıfır. İlk yarının sonuna geliyoruz artık.
Davut'u gönderin düğünlerde oynasın.
İkinci yarı görüşmek dileğiyle.
Davut anca düğün, sen de orada düğünlerde.